Efendim böreğimiz size ulaştı. Sağ salim görmüş olduğumuz gibi şoklanmış bir şekilde. Biz de tabii denemeleri yaptık. 2 gün sonra bunu açtık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Fırınımız 180 dereceye hazırlıyoruz. Yalnız bir 5-10 dakika fırınımız ısınsın. Soğuk fırına börek, daha doğrusu mayalı, hamurlu işlerde soğuk fırına ne yapmıyoruz? Hiçbir şey atmıyoruz. Bir 10-15 dakika fırınımız ısındıktan sonra orta kata atalım. Takriben 25 dakika sonra fırınımı açacağım. Çok güzel bir lezzet elde etmiş olacağız. Misafirlerimizi göğsünüzü gere gere ikram edebilirsiniz. Bursa'mızın meşhur kol böreği. Eritilmiş bir tereyağını üzerine şöyle sürebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Hem kokusundan hem de lezzetinden geçilmez. Efendim servise hazır. 2 gün bekletilmiş, şoklanmış bir böreğimiz sizlere nasıl ulaştı, nasıl pişecek hepsini anlattık. Afiyet olsun efendim.